E, merhaba arkadaşlar, bugün e, Aras'la birlikte Rocket League videosu çekeceğiz. Hoş geldin Aras.
Hoş bulduk da cidden bak.
Aniden evet.
Tamam, ne yapayım? Ya kes Pablo. Lan! Ya yeter oğlum. Ay Pablo dedim mi şunu yapma. Ben gol. Messi.
Eyvallah reis. Helal be sana. La.
Ho! Geliyor. Pablo.
Çok güzel Pablo yaptın. Abisi Pablocu.
Kanka bak, beni izlesene bak. Hiç önemsemedim. Hiç önemsemedim.
Abi iki kişiye karşı V S kazandım arkadaş. İşte abi ezikler ya. <laughs>
Böyle yapmıştım. Orta geldim.
Ve ananı
Pablo.
kanka yaramla vurdum.
Pablo. <laughs>
<laughs> Yaramla vurdum kanka, bir şey yapamaz.
Tutacaklar. Olamaz. Hayır.
Hayır. Hayır lan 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 gerizekalı.
Hayır. Pablo.
Oy.
Pablo. Pablo.
Oy. Aras Baba Pro. Aras.
Açtım ortayı.
Kanka adam vuruyordu yani, gelsem daha saçma olurdu.
Koy.
Evet.
Hayır.
Hayır. Evet. Hayır. <laughs>
Milyon. Bak video on milyon izlensin.
Ben götümü açacağım.
Ciddiyim, Balıkesir'e gelip twerk atacağım.
Ne?
Ha, bu video on milyon izlensin. Ne yapacağım biliyor musun?
Abi on milyon izlensin, ben ee, götümü açıyorum videoda.
<laughs> Ben Balıkesir'de ziyarete geleceğim.
Tamam mı? Ha, parayı kıracağız tabii değil mi? What? Hayır. Hayır.
Bismillah.
Well back ne oluyor? O golü ben atacağım. O golü ben atacağım.
Hayır yapma.
O... <laughs> Aras abi iyi misin? Hadi. Hayır. Hayır. Piç. <laughs> Ne yaptın lan?
Pablo.
Bir şey mi dedin?
Topa vuramadım da ona diyor.
<laughs> Onu no, nitrosuz hem de. Hem de.
Mayonez, mayonez, mayonez.
Abi bir de. Abi bir de nitrosuz vurdum. Piç ya.
Kanka Pablo dedi ve vurdu. Sen de Pablo dediğime kurtardın. Gene vurdu. Pablo.
Ya o ne?
Abi sen niye her şeyi kurtarmak zorundasın?
Çünkü Aras Baba Pro.
Oğlum dep yapan adam. Ya bak.
Adam değil mi bu <laughs> arkadaşlar?
Dep yapan. Bak bak izle. Hey.
Ah ah ne güzel şeyler söylüyorsun. Abi tamam. Ne yaptım? Anam ben buna koyayım. Hı hı. Hı hı.
Hadi.
Hemen gelmesi yüzünden hepsi. <laughs> Ananın amına koyayım. Amanın amanın amına koyayım.
Diyor.
Uuu. Ben de Barcelona'yım.
Oğlum biz Bülent'le namız. Ne Barcelona?
Hayır.
Dur.
Oğlum Barcelona bizimkinden yiyor zaten. <laughs> Anladınız arkadaşlar. Emiyor kanka.
Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan! Volkan harikası Volkan! Süpersin Volkan! Mükemmelsin Volkan!
Bizi sikecek.
Kanka sen onu nasıl tutamadın lan?
<laughs> Ameze vele ameze el fazi el fuş fuş vele ameze ameze vele ameze el fazi el fuş fuş vele ameze vele ameze el fuş fuş el fazi el fuş fuş el fuş fuş el fazi vele ameze ameze vele ameze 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 vele ameze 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 vele ameze el fazi el fuş fuş vele ameze vele
Allah. Kanka sen ne yapıyorsun?
ameze ameze el fazi el fuş fuş vele ameze
Kanka az önce sen topu tuttun, giren topu.
vele ameze ameze el fuş fuş el fazi el fuş fuş el fazi el fuş fuş. <laughs> Kanka bir daha söyleyelim siksinler. Vay amına.
Kanka bütün her şeyi söylediğin.
Kanka zor durumda kalınca veli diyeceğiz, tamam mı? O bizim ultimiz. <laughs> Nasıl uçuyor? Nasıl uçuyor?
<laughs> Sikeyim ya.
Kanka sikimde oku.
William El Fazi El Fuş Fuş William El Fazi. Tamam.
<laughs>
Tamam. William tamam.
Aha. Koş.
William tamam.
Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz.
Amına koyayım. Tamam.
Kanka sen bak, sen kaleye bulan şutu yaptın. Ben de golü attım.
Yes, this is physics. Ya tamam tamam. Yayınlamam tamam hadi.
Ya da kesersin onu.
Ben gidiyorum. Keseceğim keseceğim kardeş. Keseriz ya.
Valla ya meze ya meze.
Yamizi ha. Hamizi yanlışmış. Ben sana doğanın doğrusunu söyleyeyim sonra bok etme tamam mı? Hamizi, Yamizi değil kardeş.
<laughs> Ya meze kanka o da böyle.
O da gol atma doğası tamam mı? Veli hamizi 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 el fazi el fuş fuş veli hamizi hamizi veli. Bu doğanın değil benim yeteneğim lan. Ama bu arada bu doğa değil lan, ben uydurdum o ne öyle. Veli hamizi hamizi hamizi.
Biliyorum.
Veli yamizi yamizi yamizi. Kanka yani.
Ne var?
Veli yamizi yamizi. Veli yamizi la yamizi.
Aa.
Orada hamizi deseydim top bir anda önümden arkama ışınlanacaktı.
<laughs>
Veli yamizi yamizi veli yamizi yamizi veli yamizi yamizi veli yamizi yamizi veli yamizi.
Bu senin niye bana vuruyor? <laughs> Kanka abi bizi nasıl işe yarasın oğlum burada? Bir zahmet yaramasın.
<laughs>
Ze ya meze ya meze ya meze.
Adam bize dalga geçiyor ne kurtarıştama diye.
Ya meze ya meze ya meze ya meze.
Adam bize dalga geçiyor ne kurtarıştama diye. Veli yamizi ha.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan vuruyor.
Kanka sizin için oldu.
<laughs> Vele yamezi. Nitrom yok. Allah belasını versin böyle nitrom. Bir sol tık bas.
Kanka o
Vele yamezi, yamezi, vele yamezi. Vele yamezi. Kanka mükemmel bir şey almadık mı orada? Bir saniye. Ama ya orayı göstermemişler ya.